Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugünkü günümüzü söylüyoruz. Bugün ben ve abimle beraber alpakaları sevmeye gidecektik. Gezdirmek, gezdirmeye daha doğrusu. Gezdirirken alpakalarından biri, yani benimki acayip yaramaz. Ve adı da Nemo. A, em, söz sende abi.
Öncelikle alpakalar biliyorsunuz çok iyi gidiyor. Önce birazcık sıkıntılı gitse de şu anda bayağı tıkır tıkır işliyor. Göz durması gibi hareket ediyorlar. Benimkisi bayağı uslu. Dağhan'ınkisi bayağı yaramaz. Hiç yerinde durmuyor. Sürekli yemek yemeye çalışıyor. Çişini kakasını yapıyor. Bir de uzun yolu seçerek dört kilometrelik bir yolla alpakalarla yürüyüş yapacağız. Ondan sonra da onları evine bırakıyoruz. Ve şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Dağhan, bu arada söylemeyi unuttum. Sence senin yanındaki alpaka uslu mu yoksa yaramaz?
Bence yaramaz. Ve arkadaşlar bu videoyu dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Öpüyoruz.